Herkese merhaba arkadaşlar. Eymen yeşil bir eve girdi, bakar mısınız? Evinin bahçesinde kaydırak bile var. Evinden kayarak çıkıyormuş. Aa, evine bakmak istiyorum komşu komşu. Bana çay kahve ıhlamur yapar mısın? <laughs> Komşu bana ne yapıyorsun? Ay teşekkür ederim. Hmm, çok güzel olmuş. Evine bayıldım bayıldım. Bıyık. Ay bir tane daha. Hmm, çok güzel. Bir de bana kek yapar mısın anneciğim? Hadi bana kek yap Cookie. Ay kaydıraklı bir evi var ya, çok güzel. Kek oldu mu? Ay elim sıcak, yandı yandı yandı. Çok sıcakmış bu kek. Hemen fırından çıkar çıkmaz mı verdin bana? He?
Ha?
<laughs> Öyle mi oldu?
Girmedi.
Girmedi mi? Hadi gel kaydıraktan kaysana.
Kaymayacağım.
Neden? Bugün hava soğuk diye mi kaymıyorsun? Gel buradaki ata bin o zaman.
Bineceğim.
Hadi bin. O zaman kaydıraktan kayarak inmen lazım. Gel ben senin elini tutayım, yardım edeyim kaydıraktan kaymana. Gel bakalım Cookie. Otur.
Oturmayacağım. Kaymak istemiyorum.
Kay hadi. Bekliyoruz. Bir, iki, üç. Hop. Kayamıyor musun? Küçük mü geldi bu sana? Büyümüş müsün? Vuu, işte kaydın. Hadi gel içeri girelim, sipariş verelim. Ihlamur siparişi verelim mi?
Nerede?
Hadi gel ata da bin. İçeride kitap da okuruz, tamam mı? Ata binsene. Hadi de tık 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 tık. E bunlardan da çıkmadın. Çık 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 çık. Bak burada küçük bir bank var. Burada da içebilirsin çayını. Ay ne güzel bir yermiş orada. Pandaların yuvası var orada. Otursana pandaların yuvasına. <laughs> Pandaların yuvasına otur anneciğim. Çok güzel. Gir oraya. Çok yakıştı. Çok güzel bir yermiş. Pandaların yuvasına çok yakıştı. Çok da uyumlu giymişsin bugün. <laughs>
Okay, let's start. Let's start with first number. What is it? It's one. Let's start with one.
Ay arkadaşlar bakar mısınız ne güzel şeyler buldum. Ya şu füzeli olan bizim odamıza da çok uygun. Bak anneciğim, gece lambası bunlar. Burada, burada da unicorn var. Pembe yıldız, mavi yıldız. Aa, buradaki ışıkları gördünüz mü? Barbie'li, Elsa'lı ve uzaylı. Çok da umurunda. Kaçtı gitti.
Ah, they're gone. Look.
Orange is gone. Uh, you have orange.
Burada da çok güzel bir çam ağacı var. Bakar mısınız? Aa, beyaz çam ağacı. Ben buna bayılırım.